Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Şu anda ağacın tepesindeyim gördüğünüz gibi. Tarlada yirmi dört saat vlog arkadaşlar bunun adı. Tarladayız. Aynı şekilde öyle dolaşıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ağacın üstündeyim. Şimdi ağaçtan inerim. Biraz köpeği göster. Gel Miray. Miray tamam. Tamam Miray. Tamam Miray. Şimdi ineceğim.
Hep mesaj yazıyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
Telefona görüşüyor.
Arkadaşlar gerçekten de şey olarak çok alt seviyede, yani çok kısa ama şu anda çok yüksek seviyede.
Oo, elim yoruldu.
Ama bir sürü
Her zaman derler ki dağın tepesinden atlayacaksan zıplayarak atla. Dört ayak üstüne düşersin.
demiyor.
Ben de aynı şekilde yapacağım. Zıplayacağım. Bismillahirrahmanirrahim.
Altta
Korkuyorum. Oğlum çok korktum. Bekle Miray. üç, iki, bir. Korkuyorum. Yemin ederim. Poz veriyor köpek. Tamam Miray hadi gel.
Poz ver. Ana!
Arkadaşlar tarladayım. Şurayı gösteriyorum. Şu ağacın tepesine çıktım. Hemen. Miray etrafı iki dakika verir misin kameraman? Etraf kamera. Kameraman kameraman aç. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar şu anda Brawl Stars videoları çekiyorum. Çok güzel oluyor. Devam edeceğim bugün yine.
Girme oraya. Girme.
Hop, bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Arkadaşlar hareket etti. Görmediniz siz.
Anne! Abi köpeği yanına durdu.
Şu anda
Köpek.
tarladayım. Arkadaşlar tarlada en çok olan şey bizde ceviz. Ceviz, ceviz. Ay gibi cevizler. Ceviz, ceviz, ceviz. Her yer ceviz arkadaşlar bizim tarlada. Şöyle göstereyim tarlamızı. Bu şekilde. Bu arkadaşlar iki tarafta nehirler var. Öbür taraf. Bu şekilde. Tarlamız arkadaşlar.